Pikachu kanalından selam arkadaşlar. Bugün akşam Hakan'la birlikte Sunucu'da Bedwars oynuyoruz. Aa, dur. Hoş geldin Hakan.
Açık. Ha, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyelim, artık Twitch'ten canlı yayınlara başladık.
Evet, merhabalar.
Twitch'ten, yani Twitch'teki adresimiz ben Pikachu, oradan da bizim yayınlarımıza katılabilirsiniz. Yani yapabileceğimiz her gün saat 8'den 9'a kadar canlı yayınlarımız bulunacak. Yani onlara katılıp bize destek verirseniz seviniriz.
Katılmayan en adi köpektir.
Ya. Evet, bu arada pembeyle biz şu anda Burj Khalifa dikiyoruz kanka birbirimize karşı.
Tamam kanka, bu kalifalar sevilir.
Birader sen bir uç bir. Uç uç abi ne yaptın abi?
Sen bir yüksel semaya yüksel sen bir falan.
Sen bir uç, <laughs> sen bir sema yüksel. Kan bu arada yeşil geldi. Pardon, sarı geldi kanka. Ya oğlum ben renkleri bilmiyorum ha, pembe geldi.
Aa, ben bu mor mu? Ben yok, ben bu pembe, bu pembe.
Ya kanka bu pembe. Bu arada kanka bu adam TNT atsa var ve de bizim base'e inse bu adam yani ölür. Yere çakılır ölür yani. Başka çare yok çünkü.
Lan adam bir kalp. What the fuck?
Kanka ben bu adam birazcık şey yaptım da. Lan lan yürü git. Lan yürü git.
Ben aşağı atamadım adamı ya.
Lan hoş.
Ya adama bak, adam sadece bana fokus. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. O beni öldürdü.
Oğlum nerede lan bu adam? Ha ölmüş.
Ben de.
Ha kanka öldü desene. Ben de adamı arıyorum mal mal.
Ha öldü öldü öldü.
Lan oğlum pembe ne yapıyorsun lan?
Ya bu ne? Bu adam.
Ne haber lan pembeli?
Ya bu adam da maçın başından beri uuu ben şişkoyum, uuu ben şişkoyum <laughs> deyip duruyor.
Gerçekten. Hı.
<laughs> Evet baksana bak.
Oğlum bu adam niye böyle bir şeyler dikiyor?
Ya bak bak bak.
Lan sen Fortnite'çı mısın oğlum sen? Lan sen Fortnite'çı mısın? Oha abi kanka ikisi de geldi, ikisi de geldi. İkisinin de canı çok düşük yani, bayağı bir düşürmüştüm.
Ona ne oldu? Oha oha oha.
Hadi Hakan. Hadi Hakan, alırsın Hakan.
Tamam tamam öldü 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 öldü.
Oo nice GG. Nice. Ben şimdi bunu aldım.
Kaan'a bir yer boş, bir yer boş. Oraya hemen kapatmam lazım. Oraya hemen kapatmam lazım.
Oh no. Oh no. Oh, oh. Yes play. Ne ben demeye başladım Hakan, ben mavi yoksa? <gasps> Hakan.
Bilmiyorum ki, baktırmak lazım.
Hakan ben maviymişim. Oh no. Hakan artık hayatıma böyle devam edelim. Bu arada kanka adam geldi, adamlar geldi.
No.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Adamlar geldi. Geldi lan, yürü git.
Ya. Geldi mi? Yemin et.
Geldi kanka.
Gelmiş harbiden abi.
Kanka.
Oha aşağı attı beni.
Ya. Evet arkadaşlar müthişiz. Çok iyiyiz. Aşırı iyiyiz. <laughs>
Niye ilk yolu biz yapıyoruz ki? Onlar yapsın zaten.
Lan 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 abi, adamların canı aşırı düşüktü. Alırdım ha. Evet şimdi ikinci maça gidiyor oraya. Geçiyor oraya. Giriyor oraya. Geçiyor oraya.
Evet arkadaşlar, bazen gün içinde farklı saatlerde de bir anda Lops diye yayına girebiliriz.
Ağzım gidiyor, ölüyorum.
Yani böyle tamamen kendi keyfimiz ve kahyamıza göre.
Aynen, mesela sabah 6'da video bulabilirsin. Sabah 5'te mesela akşam 12'de yayına giremeyiz.
Her ama cidden, yani cidden böyle bir anda, yani gerçekten ama bir anda yani saat 8'e 9 dışında da Lops diye yayına girebiliriz bazen.
Akşam 4'te giremeyiz. Yani telafi yayını hemen gel. Kaçırma. Telafi yayını hemen gel.
Kaza yayını.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla yayın açtım falan. Kaza tutuyorum bugün. <laughs> Abi arkadaşlar yanlışlıkla yayın açtım bugün kaza günü falan kaza tutuyorum.
No, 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 no. Sen bir gel. Sen bir git.
Just do it.
Bir arkadaşlar Nike'dan reklam al. Nike'dan sponsorluk aldık.
Just do it mi?
Hı hı.
<laughs> Just do it. Evet arkadaşlar sadece 100. Sadece 1699 liraya.
Kanka bu sefer çok yükselmeyeceğim abi. Çünkü geçen maçta hatırlıyorsun, morlara karşı oynadığımız maçta ben baya baya bir yükselmiştim. Sonra abi gidip adamların base'ine inerken ölüyorduk direkt zaten. Böyle canımızın yarısından fazlası gidiyordu çok yükseldiğim için. Bu sefer burada bırakacağım. Durduk yerde böyle gökdelen dikmeyeceğim. Ve bu adamlar AFK galiba abi. Bu adamlar ne yapıyor? Aa adamlar ne? Ya abi adamlar gitmiş zaten ya.
Ha.
Yatakları vardı. Yok oldu şimdi yatakları. Çıktı ikisi de galiba. Yeşillere yapsaydık keşke bu yolu.
Nasıl yok oldu?
Ama bayağı yok şu anda yatakları. Bu arada arkadaşlar eğer texture pack'imi beğendiyseniz yani söyleyebilirsiniz. Linkini atabilirim, WinRAR linkini. Oradan eğer siz de Bedwars oynuyorsanız indirebilirsiniz. Ve eğer isterseniz nasıl <laughs> ve eğer isterseniz de nasıl texture pack indirilir isimli bir yani rehber video çekebiliriz.
Ha bu ben de senin tekstür peki merak ettim ha. Ha bu arada ben 5 tane şey koydum. Altın.
Kan bu arada ben şu anda turuncuların galiba base'indeyim. Yok bura nerenin base'i? Hemşerim bura nerenin base'i?
Ha bu arada şu anda bir tanemize demir zırh alabiliriz, haberin olsun.
Kanka ben kendime aldım zaten, sen de kendine al. Ben burada bayağı bir altın birikmiş, ben buradan aldım.
Ha bu arada o onların tarafında Diamond'a giden yol varsa Diamond getir.
Yok kanka. Yani yapmamış adamlar.
Kanka o zaman.
Zaten adamlar oyundan çıkmış.
Kanka sen yap o zaman.
Ha yaparım kanka, tamam. Kanka bizim...
He, ben çektim.
Heh. Allah dur.
Tamam kanka buldum demir zırh. Şimdi sadece demir kılıçla kaldı. Onu da maç sonuna doğru yaparız. Selamünaleyküm kanka, ben de gidiyorum. Hadi.
Kanka ben takım chest'ine bayağı bir şey doldurdum, sen alırsın onları.
Okey kanka, nice. Kanka sarı geldi.
Al kanka, geliyorum.
Oo kanka adam çok fena vurdu.
Kanka geldim bu arada ben. Aa yatağı kırdılar ya.
Kanka birazcık geç geldin.
Tam ben geleceğim.
Lan bu niye böyle yün koyuyor?
Aa arkaladım.
Manyak mısın lan?
Arkaladım arkaladım arkaladım.
Oğlum bu adam yün dikmiş lan buraya. Çıkamadım ki dışarı.
Aynen kanka işte o bir taktik, adamlar çıkmasın diye işte.
Ya of abi ya.
Taktik yapıyor.
Çok sinir bozucu. Şerefsiz sarı. Aa oğlum bu sarılar kırılmış zaten.
Bozucu.
Oğlum bu arada adamlar çok fena vuruyor daha. Makro mudur nedir? Sanki biz makro değiliz ha.
Makro. Kanka makro değil de makrodur kanka daha fazla.
Ben belki de makrondur. Ya abi ne zaman ben buraya gelsem kasıyor oyun. Çok sinir bozucu ya. Ne zaman parkurun şu bölümüne...
Ha şu şey değil mi?
<laughs> Şu bitki, o toprak ve bitkinin olduğu bölüme gelsem sürekli kasıyor abi parkur.
Kanka o şeyden ya. O hani kanka bu sunucu biraz şey yani. Bu yeni bir sunucu galiba.
Yani galiba en bir sunucu böyle ara ara takılmalar oluyor zaten bu.
Bilmiyorum da yani. Aynen kanka.
Normalde Craft Rise çekecektik zaten de Craft Rise'da sıkıntı çıktı, böyle garip garip Java hataları falan verdi. Bize sinir olduk, artık buradan çekeceğiz yani Bedwars'ları. Bazen de Bedrock'tan.
Ya Bed Wars Bed Wars.
Yani pardon, Bedrock diyorum. Bize o şey abi neydi o sunucunun adı? Bizim Bedrock dediğimiz sunucunun adı neydi?
Hangisi? Block drop mu?
Ha aynen, Block Drop, Block Drop. Abi biz Block Drop sunucusuna mal gibi gidip Bedrock demişiz. <laughs> Neyse.
Kanka var ya menüye yazmışlar koskoca block drop diye.
Aa! Aa kırmızı geldi. Kanka kırmızı geldi.
Gördüm. Da Allah. Geber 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 seni fuck yolası. Fuck yolası ne ya?
You motherfucker ne kanka hayır. Ya gitti yatak.
Öldü öldü.
İkisi de mi?
Lan diğeri nerede? Kanka ben ikisini de kestim ki.
Oha nice.
Baksana aynen ikisini de kesmişim ben.
Tamam kanka hadi ben hemen onlara yol yapacağım. Kanka sen hemen onlara dal. Ben de geliyorum şimdi.
Ha ben dur bir dakika.
Kanka koş. Kanka bak yatağı yeterince kapladık. Yatağı kaplamakla uğraşma. Sırf zaman kaybı. Bak adam gene geldi. Oğlum adamın ismi Yasin ama kız lan.
Tamam kanka ben geliyorum.
Lan ne biçim Yasin'sin sen?
Kanka demek ki.
Şerefsiz. Lan.
Ha geldim. Tamam kanka ben savaşa hazırım. Oo.
De.
Kanka vuracak vuracak.
Ağzını baban. Ya kanka vurduktan sonra.
Kanka vurunca söyledim bir kere ben. Bilirim lafımı. Aa düştü gerizekalı. Oh, lan ölüyordum az kalsın. Kanka kurtar beni.
Kanka gel.
Kurtar beni hayır.
Kanka ya.
Kanka kurtar beni.
Kanka neden oradasın?
Neyse tamam, ben bir çıktım kendim.
Kanka yardır yardır yardır. Ben onca kılıçla vuruyorum abi adamlara ya.
Oha ben
Tahta kılıçla vuruyorum.
buradan yağdırılmaz, dur blok alayım.
Hemşerim memleket nere? Bu dünya bizim memleket.
Tamam aldım blok.
Okey. Ben dalıyorum.
Ben de geliyorum. Kanka dur ben balta almayı unuttum. Dur balta alıyorum.
Kanka bu adamlar ya kanka zaten adamlar manyak gibi yün koyuyorlar her yere ya. Sizin yünü alıp vereme anlarım.
Abi bunlar yatağını kaplamamış ki. Bunlar yatağını kaplamamış.
Kanka sen de adamlar çok fena yağdırıyor.
Acaba etrafından dönebildek olur mu lan böyle
Lan geldiler. Lan geldiler. Oğlum geldiler diyor. Ya.
Heh öldü.
Evet de birazcık geç oldu ya.
Bir dakika lan ben takım chest'ine bir şey koymuyormuşum lan. Dur ben hep kendi chest'ime koyuyormuşum bir dakika. Tamam kanka dur ben takım team chest'ine çok bir sürü şey koyuyorum.
Hadi arkadaşlar Hakan'la başka bir T-Launch'dan başka bir Survival serisine başlayacağız yakın zamanda.
Ha.
Evet, bunu da şimdi karar verdim. <laughs> Hakan'ın da haberi yok. Aa oğlum.
Maymundan 5 saniye önce. Kanka aa lan gerizekalı burayı. Ya Yasin'cim bir gelir misin lütfen? Çok agresifsin bugün bak.
Aa ben ölmüşüm.
Lan jump yapacak. Aa onu avradın, onu avradın. Öl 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 öl. 4 kalp 4 kalp öldürdüm tamam.
Bu dünya bizim memleket. Bu arada artık yeniden videoları editlemeye başlayacağım bilgisayardan. İnşallah eğer doğru düzgün bir program bulabilirsem. Kan geldi bu arada kırmızılı adam.
Yeee. Hayran olmuş. Gördüm gördüm kanka ben demir set oldum falan filan. Ben bayağı geliştim o sırada.
Kan daha adamlara bence.
Bir de altın elma mı alsam?
Alırsın kanka. Yürü kanka. Alırsın adamsın. Alırsın adamsın. Vay. Evet, OBS'den çektiğimiz zordur arkadaşlar. <laughs> Birazcık OBS'in özellikleriyle uğraşalım. Al. Arkadaşlar bakın burada kanalımızın kaç abone olduğunu da gösteriyor.
Altın elma.
Kanalımızın otomatik şeyi. Abone sayıcı.
Ya piç kuruş.
Hakan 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 bey bey. Çok sinirlendim bro.
Ama piç.
Ya Hakan bak daha sansürü bulamadım tamam mı bilgisayardaki edit programının, o yüzden lütfen.
<laughs> Daha sansür keşfedilmedi bu çağda falan.
Daha sansür keşfedilmedi. Ha gene kastı bak, gördün mü? Bak gene kastı, buraya geldi. Bak. Aa! Şimdi zıplamadı, gene kastı. Bak nefret ediyorum abi, bak bu sunucudan nefret ediyorum ama başka oynayacak sunucu yok.
Hayır, kasmadı ama kendi salak buradan düştü.
Abi bak bu sunucudan nefret ediyorum ama başka oynayacak sunucu olmadığı için bunu oynuyorum. Lan CraftRise bir düzelsen bir düzelsen.
Dadından yenmezsin. Tatlışım benim kanka, çok çok tatlış gözüküyorsun sen buradan kanka.
Eyvallah kanka.
Nedense Minecraft'ın insanların tatlışı çok tatlı gözüküyor. <laughs> Size anlatmaya başlıyormuşum böyle. <laughs> Bir de derdim de yani.
Hemen dalıyorum. Mavi çikolatalı çikolatalı.
Kanka sen Minecraft'ta en yavaş yürü. Minecraft'ta sen nasıl yavaş yürüyorsun?
Çifte basıp tutarak.
Hayır. Başka türlü de daha iyi. Oo ama kanka onun daha da yavaşı var.
Abi! Geldim abi, geldim abi, geldim abi, geldim abi.
Lan ben daha yatağı kaplayamadım ya.
Ya. Kanka niye bu kadar oyalan?
Ya direkt dalıyoruz ama olmaz böyle. Ya 4 altın olmadı ki.
Abi. Aga ben sandığa 3 tane altın koydum. Ben sürekli koyuyorum sandığa altın. Söyledim zaten sana da.
E tamam koyuyorsun ama söyle.
Aga zaten söylemiştim sana.
Allah kahretsin.
Ben sürekli koyuyorum diye.
Kanka söylemişsin ama ben ne bileyim buraya koyduğunu.
Aga bak ben her el koyuyorum en az 3 veya 2 3 veya 2 tane altın. Git yani al onları. Şu parkurdan da nefret ediyorum. Bu sunucudan da nefret ediyorum.
Ya.
Ne bu boktan bir parkurdur abi bu ya. Bir dakika kanka.
Craft'taki insan parkur gibi.
Aynen. <laughs> CraftRise'ın önündeki imkansız parkur.
Aga be. Tamam babam arıyor. Ben şey yapıyorum falan böyle.
Kanka ben koydum 2 tane altın.
Eskileri hatırlıyorum.
Kanka ben 2 tane altın koydum. Sen hemen şey yap onları.
Bir tane daha altın.
Sonra...
Hadi bir tane daha altın abi. Ben gideyim.
Oğlum sana neden bu kadar az altın geliyor?
Heh tamam şimdi oldu.
Ben direkt 8 tane demire 2 tane altın oluyor. Hemen başlıyorum ben yapmaya. Sana az mı altın veriyor acaba oyun? Lan oyun niye Hakan az altın veriyorsun? Oha!
Ben değersiz.
Birader ne yapıyorsun sen? Kanka mavi geldi.
Abi daha yatağı kaplamaya tövbe bismillah daha yeni başladım. Bu ne ya? Bu ne habersizlik? Bu ne şiddet bu Celal ya?
Abi geldiler geldiler. Kanka daldılar.
Abi geldi harbiden de geldi. Geber. Geber. Tam öldü öldü kanka kanka ölüyorum ölüyorum öldüm. Kanka bir tanesi öldü, diğeri beni öldürdü. Bir tanesi öldü, diğeri beni öldürdü.
Ya su koy, nasıl su koyup kaçıyor oğlum bu?
Ya bu manyak çünkü bu delirmiş, bu boş zamanlarda millete bıçak çekip adam öldürüyor.
Ya
<laughs> Ne?
Seref siz Seref siz Serefsos.
<laughs> Sere sos yazdım adama. Kanka yünle kaplasana bir orayı.
Seni ne ya?
Kanka yünle bir kapatır mısın o suyu? Abi.
Oh, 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 oha!
Ya.
Adamlar arkaladı bizi ya.
Kanka. Kanka bence dörtlü oynayalım.
Bölenleri yaptım.
Bu dünya bizim memleket. Hadi kas. Kastın mı? Tamam, kastıysan atlıyorum. Aa, müthiş. <laughs> Oha Hakan, baykuş gibiydin lan az önce.
Sen atlıyorum.
Oğlum kafan ters dönmüştü, baykuş gibiydin.
Kafan ters dönmüştü.
Kanka ben bir tane altın koydum kanka sandığa.
Bana bir tane daha altın lazım.
Aga bir şey kaç tane altın gerek sana?
Bir. Ve hala gelmiyor.
Hayır.
Şükür.
Oğlum hayır bak yani tahta için kaç altın gerek?
4 işte, 4 için bekliyorum ben.
Oğlum senin benle aynı sana benle aynı anda gelmiyor mu altın sayısı?
Ondan bekliyorum.
Bana fazla mı altın geliyor anlamıyorum ben.
Ya geliyor da sana veriyor oyun.
Oğlum niye bana? Oğlum hayır, ikimize de gelmesi gerek.
Ben ne bileyim kanka, bana geç geliyor.
Lan yürü aşağı. Salak seni. Heh, tamam ben kırıyorum şu anda moru. Kırdım.
Aa, helal olsun.
Ne haber lan morliş kotoloş.
Mor ne?
Morliş kotoloş.
Morlis Kotoloş.
Kanka bu arada mor geliyor bize.
Kanka.
Kanka alırsın oğlum.
GG.
Ne?
Hani nerede adam nerede?
Oğlum ne bileyim geliyordu en son. <laughs> Yani en son geliyordu.
Neyse o zaman biz rushlayalım. O gelmiyorsa biz gidelim değil mi?
Aynen. Ben de aldım şu anda mesela.
Biz de aldık.
Oh no, adam çok güçlü.
Ben de geldim mesela.
Mesela şöyle.
Lan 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 bir kalple geliyor. Bir kalple geliyor. Bir kalple, bir kalple.
Tamam nice.
Hayır, TV'de yarım kalp. Benim bir kalp, TV yarım kalp.
Ya oğlum. Kanka gel. Kanka hemen gel. Hemen gel.
Geldim. Öldü tam öldü öldü. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Lan.
Kanka kanka bir şey getir. Kapatalım şurayı. Tamam bir şey getir, bir şey getir.
Lan oğlum çekil.
Heh, kapat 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 kapat.
Oğlum nerede bu adam?
Oh tamam.
Mor. Bir tane daha mor var.
Adam.
Nerede?
Kanka bir tane söz de diğeri firarda geziyor.
Tamam gördüm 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 geliyorum.
Ben base'deyim kanka.
Şimdi şuraya demirleri koyalım.
Oh cici.
Tamam kanka ben demirleri ve altınları koydum.
Kanka aldım moru. Cici oldular ikisi de.
Okey. Benim şu anda bir kilim var. Senin de bir yatak kırma bir kilim var galiba.
Aynen.
Hop. Oha bayağı bir şey çıktı, ben koyuyorum chest'e bunları.
Al kanka.
Şöyle. Tamam sen de bir tane bize zırh alabiliriz.
Aa kanka ben zırh alayım mı kendime?
Tamam bayağı bir şey oldu chest'te.
Kanka ben kendime zırh aldım. Sana da biriktiriyoruz hemen.
Tamam sen zırh al kendine.
Ya sana da alırız birazdan. Ben şimdi pembelere artistik yapmaya gidiyorum.
Tamam kanka. Hayır kanka beklemeyeceğim. Ben kendi sömürgemize gideceğim. Sömürgemizden alacağım ben.
Tamam kanka ben pembelere artistliğe giriyorum. Aa dur oğlum daha elmasa yol yapmadık.
Tamam.
Ne pembesi lan, dur elmasa yol yapalım.
Aynen.
Savaşacağız diye şeyi unuttuk.
Okey.
Kanka bu arada dikkat et ha. Ben şu anda elmasa gidiyorum. Sen sömürgeye gidiyorsun. Oğlum niye sömürge diyoruz ki biz bunlara? Neyse. Pembe ne? Neyse kanka pembe en azından sarıyla savaşıyor da sarı bir kişi ve yatakları kırık zaten oğlum. Pembeler için aslında sarı böyle dişlerinin arasına takılan bir kıymık gibi olur normalde. Dişlerin arasına takılan bir kıymık bu. Ne diyorum lan ben? Neyse kanka 7 tane elmas getiriyorum.
Kanka tamam kanka. Onlarla ilk önce şey al. İlk önce tuzak al, sonra da zırh al çünkü hepsine yetiyor para. Ben kafamda Excel tablosunu çıkardım. Bu arada ben de aldım kendime zırh.
Yorgun madenci aldım kanka. Bir de ne alsam çılgın madenci. Kanka bu arada 4 tane daha yetti.
Saldırıya uğradım, saldırıya uğradım, saldırıya uğradım, saldırıya uğradım, saldırıya uğradım.
Kim tarafından? Kim tarafından? Kim tarafından?
Turuncuların abi turuncuların saldırısına uğradım, öldüm ya.
Bekle hallederiz.
Geliyorlar, geliyorlar.
Tamam oğlum gelecekler zaten.
Geliyorlar.
Geliyorum, geldim. Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır?
Abi takım arkadaşı da geliyor. Bu ne ya?
Sunucudan nefret ediyorum.
Tam takım arkadaşı da var bu arada. Altın elma yedi takım arkadaşı, o da geliyor. Ben base'deyim.
Kanka bir tanesi. Kanka sen base'de bekle ben. Allah. Ya kanka al onu kanka, ne olur al onu kanka, ne olur al onu ya. Kanka bak lütfen ben o adamı aldım.
Nerede ki o? Nerede?
Oğlum nasıl nerede?
Aa, TNT bıraktı. Şerefsiz.
Ya.
Şerefsiz bir git ya. Allah Allah, sapık herif. Hadi kanka izliyorum. Kanka bu arada geliyor bir tanesi. Geliyor bir tanesi. Dikkatli, dikkat ol. Dikkatli ol. Dikkat ol ne ya? Dikkatli ol. Kanka bu arada geldi. Kanka dikkatli ol. Geldi abi, geldi kanka, geldi dışarıdan.
Oğlum tamam sen.
Vur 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 vur. Aga be.
Ya.
Aga be. Hadi bakalım. Space X. Bu ne lan böyle? Bu nasıl ya? Ha, ben etrafını döndürdüğüm için öyle olmuş.
Videodayız, sakin olun. Aa bunlar.
Dur lan hemen reklam yaparım.
Ya. Abi süre yetmedi buna ya. Kanka şey yapsana. Kanka gel.
Ha tamam kanka.
YT Pikachu bakabilirsin videodayım. Ben Pikachu değil, Pikachu değil mi? Ben Pikachu olması lazım.
Ha, ben Pikachu, ben Pikachu. Oğlum artık neredeyse her yerde ismim ben Pikachu, ben Pikachu olarak yazıyorum. <laughs> Şirketin ismini değiştirdik ben Pikachu diye.
Ha şirket.
İsim değişikliğine gitti şirketimiz. Kanka ben iki tane de demir altın koydum. Kanka velet muamelesine uğramayız inşallah. <laughs>
Ya benim tekine bak ha.
Ne dediler?
Kendi şeyini paylaştı.
Şu anda bir şey diyen yok.
Kendi YouTube kanalını paylaşacak kadar mal bu. <laughs> Kim geliyor?
Ne?
Kim geliyor?
Kanka ben gidiyorum. Sarıya.
Ha ben. Biz gidiyoruz sandım. Ay biz neyse.
Ya kanka biri geliyor senden. Tamam.
Tamam kanka ben şu tamam kanka ben madenlerimi koyuyor oraya. Koydum madenlerimi, bloklarımı yiyor oraya. Bolivya Güney. Blokları oğlum bu yol ne böyle? Kanka bu yolun yarısı kan yünüm mü yetmedi?
Ya kanka yünüm yetmedi. Kanka sen base'de kal. Kanka sen base'de kal, ben yapıyorum.
Abi kazma lazım, kazma lazım, kazma lazım. İnşallah almışsındır kazma. Adamlar kille kapatmış.
Yok kanka almadım, bir dakika alıyorum. Kanka sen bana kazma alsana ya. Şimdi uğraşamam. <laughs>
Allah.
Lan yürü git lan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan bizi öyle? Kanka sarı geliyor bu arada, dikkat et, geldi hatta.
Yok kanka onlar gelmedi ki base'lerinde onlar.
Oğlum geliyor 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 işte kanka geliyor.
Hayır gelmiyor. Ben şu an sarıların base'ine girdim.
Ha.
Hatta kırıyorum.
Oğlum en son geliyordu lan onlar.
Ben kırdım. Ben kırdım onları.
Kanka vallahi çok güzel yalancı durumuna düşüyorum ben, adamsın ya. Kanka yemin kırdın mı lan gerçekten? Oha hakikaten kırmışsın adam be.
Kırdım gerçekten.
<laughs> Lan öyle arkana bakma, enseye şamar yapıştırırım ha. Ay yetmedi lan. Sana yapıştırırım ama. Oğlum bu adamlar çok güçlü kanka. Kanka bu sefer geliyor galiba. Gerçekten geliyor. İnşallah geliyordur oğlum yani. Gene yalancı durumuna düşmeyin.
Ya kanka şeye gitti. Diamond'a gitti.
Ya oğlum ben mal mıyım ya? Ben mal mıyım? Niye anlayamıyorum adamın gelip gelmediğini?
Vurun. Aa kanka girdik dövüşteydi. Yakın dövüş, yakın dövüş. Aa!
<laughs> Ay nasıl yaptım bir dakika. Aa! Hakikaten fil sesi veya <laughs> maymun gibi bir şeydi. İnşallah pembiş kotuloş loş kotuloş da almaz bizi.
Maymun kanka Kanka öldür onları da.
Ne haber lan soru? Soru. Kanka alırız onları yalnız ha. Kanka alırız, merak etme alırız. Kanka bak iki tane. Kanka iki tane şey atalım alırız. Adamlar cici olur direkt. Kanka bu arada geliyor galiba.
Hayır kanka ben gittim onlara da ikili daldılar. Kanka bak ikili dalma, biz de ikili dalalım kanka.
Yani kanka ben...
Bence var ya iki tane fireball alalım.
Oğlum bu adamlar nasıl gidip gidip elmas falan alıyor lan? Bu oğlum sizin yatağınız kırık lan. Siz nasıl bu kadar rahatsınız oğlum?
Kanka onları.
Sizin yatağınız kırık kırık. Ağzını sıçtımın kırık lan senin yatağın. Kırık oğlum senin. <laughs>
Ve bu video virallere girer falan. İzleyenlerin %90'ı velettir falan böyle. YouTube tarihine geçer falan.
Kardeşim sen neredesin? Ben de alıyorum şu anda sarıların base'inden.
Ay çok güzel. Kanka arkandayım da alıyorum ben de sarıya.
Kanka gel gel gel, ben tahta kılıçla daldım. Allahu Ekber yallah bismillah.
Lan bir can.
Dındırı dındırı dındırı.
Lan, ay lan 11 canmış lan. Bir can sandım ben de. Gaza geldim.
Oha bir can. Oha bir can. Oh my god. Man, what the fuck?
Yok lan 11 can.
Kanka ben birazdan...
Ya bu arada bu adamlar niye bu kadar rahat rahat oynuyor ya?
Abicim ben demir zırh alacağım galiba. Bu adamlar, bu embesiller bile...
Ay geldi, geldi, geldi.
Embesillerim için çok özür dilerim.
Geber, geber kanka geldi, geldi.
Lan pembe! Lan pembik! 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 <laughs> Şerefsiz pembik! Şerefsiz pembik! Şerefsiz pembik! No! No! Kanka al şerefsiz pembeyi. Hadi kanka alırsın şerefsiz pembeyi.
Öldüm ya.
Kanka alamadık şerefsiz pembeyi. Oğlum ya.
Neyse kanka en azından bir yatak kırma bir öldürmemiz var.
Şerefsiz pembik. Arkadaşlar görüyorsunuz pembik bize komplo kurdu. Bu arada arkadaşlar artık bu da son oyun olsun bu videodaki.
Aynen.
Gene kastı. Aa kasmadı lan bu sefer. Oh my god man. Gerçekten kasmadı bu sefer. Burada.
Harika.
Harika gerçekten müthiş. Mesela uçurum mesela yerlere göklere sığamıyorum.
Hakan bak, bak biz bir önceki maç kırdığımız takım geldi.
Aa, aa. Kanka ben koydum sana da 3 tane altın, hiç boşu boşuna bekleme, git al artık şey yap yatağı, ben de alıyorum çünkü adamlara. Kanka adamlara savaşa giriyoruz bu arada biz yeşillere, kanka yeşiller bize dalıyor, ben de yeşillere giriyorum şu anda.
Çabuk yap lan şu yatağı.
Çok hızlı oluyor oğlum bu saldırı işleri.
Oğlum.
Benim beklediğimden de hızlı oluyor. Oha oğlum adam direkt bizim tepemize Burj Khalifa dikmiş geliyor ha. Şaka maka değil gerçek.
Lan oğlum niye bu kadar hızlı dalıyorsunuz birbirinize?
Aa. Lan oğlum aa geldi adam kanka, geldi geldi geldi.
Bir dakika nerede hani? Allah lan vuruyor vuruyor vuruyor.
Oğlum geldi.
Geber geber geber.
Ya.
Öldü. Diğeri geber geber geber. Ya.
Lan oğlum ne öyle yumruk koyuyorsun lan, mal mısın oğlum?
Lan bir can bir can. Kanka hadi hadi kanka bir can.
Lan oğlum. Lan oğlum adam benden resmen şey şaşırtmış. Evet arkadaşlar bugün vlog herkese iyi bakın, kanalımıza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.